Ah be gönlüm, şimdi hiç sırası değil inan. Gönül.
Yusuf, bitirdin mi işlerini?
Bitti sayılır sevdiğim, yani biraz daha var.
Miden nasıl oldu?
İyi, iyi bir sorun yok. Allah kahretsin.
Yusuf ne oluyor?
Çevirme var. Yani sevdiğim, ehliyetim yanımda yok sanıyordum da. Yanımdaymış.
Ne çevirmesi ya? Sen tamire gitmedin mi?
Ben seni birazdan arayacağım Gönül.
Ehliyet, ruhsat lütfen.
Tabii memur bey. Şu ehliyet, şu da ruhsat.
Arkadaşım bir de bagaj açabilirsen. Genel arama var da.
Tamam memur bey, açayım.
E hadi oyalanma.
Tabii tabii hemen açıyorum memur bey. Bu da biraz zor açılıyor da.
Tamam tamam. Gerek yok. Eşkal temiz. Sen gidebilirsin kardeşim.
Öyle mi? Tamam, çok sağ olun memur bey. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Heh, sevdiğim. Anca arayabildim.
Ne oluyor Yusuf? Hani sen tamire gidecektin? Ne işin var senin trafikte?
Gönlüm tamire geldim zaten de. Araba yolda kalmış, onu tamir ettim. Şimdi de sahibine teslim etmeye götürüyorum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.